Evlilik desteği ve doğum parası tutarları artırıldı. iki bin yirmi altıda hem başvuru süreci daha kolay olacak hem de verilen kredi miktarı ciddi şekilde yükselecek. İşte detaylar.
Müjdeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vermişti. Evlilik kredisi ve çocuk destek ödemeleri iki bin yirmi altı yılı itibarıyla yükseliyor. Evlilik desteği uygulaması Türkiye genelinde yaygınlaştı. Yeni yılla birlikte yüz elli bin lira olan evlilik desteği kredi tutarı artıyor.
Evlenecek on sekiz yirmi beş yaş arasında olan çiftlere iki yüz elli bin lira, yirmi altı yirmi dokuz yaş arasında olan çiftlere ise iki yüz bin lira kredi verilecek. Düzenleme bir Ekim iki bin yirmi beş tarihi ve sonrasında alınan başvurulara uygulanacak.
Kredi için ön başvurular e-Devlet sistemi üzerinden yapılacak. Çiftlerin gelirlerinin asgari ücretin iki buçuk katından az olması şartı aranıyor. Değerlendirme sonunda paralar hak sahiplerinin hesabına geçecek. Peki kredilerin geri ödemeleri nasıl olacak?
Kredi desteği alan gençler iki yıl boyunca ödeme yapmayacak. Sonrasında kırk sekiz ay faizsiz olarak ödeme yapmaya başlayacak.
Hem evlilik kredisinden hem de çocuk sahibi olup doğum desteğinden yararlanan bir aile için krediler altı yüz kırk beş bin lirayı bulacak. Bu rakam her yıl artacak.